Elon Musk artık dünya için önemli aktörlerden biri haline geldi. Bugün artık tabiri caizse onu dünya takip etmeye başladı. Teknoloji konusunda bir açıklama yaptığı zaman alıp yürüyor. Ve Bitcoin, Bitcoin meselelerinde de millet iyi para kazanıyor. Mesela Elon Musk bir şirketle alakalı veyahut da da bir işle alakalı olumsuz bir şey söylüyor. Adamın hisseleri çakılıyor. Birisiyle alakalı müsbet bir şey söylüyor, güzel bir şey söylüyor. Bak diyor, bu böyle olacak diyor. Bir bakıyorsun o şirketin hisseleri artıyor, değer kazanıyor. Böyle bir atmosferde Elon Musk bir açıklama yaptı. Dedi ki özellikle de bir drone sürüsünü göstererek bazı aptallar hala F otuz beş gibi insanlı savaş uçakları üretiyor. Bak bu cümleyi kullandıktan sonra Elon Musk insanlı projeler yapan firmaların hisselerinde düşüşler başladı. Hani dünya öyle bir yere doğru gidiyor ki, teknoloji öyle bir yere doğru gidiyor ki bundan sonra insanlı hangi tip savaş uçağı yaparsan yap, beşinci nesil, altıncı nesil, yedinci nesil, kaçıncı nesil yaparsan yap. Bundan sonra teknolojide insanlı savaş uçağına yatırım yapanlar aptaldır diyor. Bu açıklamayı yaptıktan sonra da savaş uçağı projesine ortak olan veyahut da o projeyi yöneten firmaların çok ciddi derecede değer kaybını da görüyoruz. Yani sadece bir teknolojik vizyon, bir öngörü değil, aynı zamanda da ciddi ciddi ekonomiye de yön veriyor Elon Musk. Bu paylaşımı gördüğün zaman Elon Musk'tan diyorsun ki elhamdülillah dünyada ilk defa teknolojide bir konuda dünyayla at başı, hatta bir tık önde gidiyoruz. Genelde dünya Ar Ge'sini yapar, bulur, yatırım yapar, üretir onu, onu satmaya başlar. Biz ondan sonra hareket ederiz. Ama bu insansız hava araçları konusunda, uçaklar konusunda biz dünyanın bir tık gerisinden başladık ama dünya devletleri arasında baya baya bir önde gidiyoruz. Çin'in, Amerika'nın, İsrail'in olduğu bir platformda Türkiye insansız hava araçları konusunda bir tık öne geçmiş vaziyette. Bayraktar T B üç ikinci kere T C G Anadolu gemisine bir iniş gerçekleştirdi. İnsansız savaş uçağı, Kızıl Elma, şu bu falan bunları yapmak tamam. Bunun yanında bir de kısa pistli savaş gemisine inip kalkabilen dünyadaki ilk İHA SİHA sistemini biz kurduk. Bu kelimelerin içerisinde çok basit bir meseleymiş gibi eriyip gidiyor ama Türkiye savunma sanayi konusunda, teknoloji konusunda dünyada ilk olduğu bir projeden bahsediyoruz. Bu ülkenin içerisinde hangi siyasi partiye oy vermiş olursa olsun, hangi ideolojik görüşe, ırka, neye mensup olursa olsun, Türkiye'nin teknoloji konusunda atmış olduğu bu adımı bu coğrafyanın çocukları sevgiyle, muhabbetle ve coşkuyla karşılar. Ama eğer bu coğrafyanın çocuğu değilsen, senin bu coğrafyayla, bu ülkeyle ve bu milletle ciddi derecede bir derdin varsa o zaman İHA SİHA çalışması, T C G Anadolu gemisine yanaşması, inmesi, kalkması seni ciddi derecede rahatsız eder. Elon Musk'ın söylemiş olduğu insansız araçlarla alakalı göstermiş olduğu bir tavır var.
Onun yanında son bir hafta içerisinde iki kere biz T B üçün iniş kalkışını gördük. Bunun yanında üçüncü bir ayak olarak da emekli amiral Türker Ertürk T C G Anadolu gemisine iniş kalkış yapan T B üç ile alakalı programda konuşuyor. Bu adam emekli amiral. Bu milleti Allah korumuş ya. Bizim ordumuzda böyle tipler vardı. Böyle adamlar vardı. Diyor ki bir saniye diyor, bu T C G Anadolu gemisi kimin? Devletin. Peki diyor üzerine iniş kalkış yapan bu İHA SİHA kimin? Özel şirketin, Baykar'ın. Bu geminin bir maliyeti var diyor. Bu maliyeti karşıladılar mı? Kiralama yaptılar mı? Eğer kiralama yapmadılarsa bu büyük bir suç. Yapamazsın, edemezsin başladı. Dışarıdaki bir adam der ki özel şirket eğer devletin bir alanını, bir mecrasını kullanacaksa e o zaman ona kira ödeyecek. Hani eğer kira ödemiyorsa burada değişik bir şey vardır gibi insanın aklına soru işareti. Bir de diyor ki ben diyor o T B üçü gördüm diyor. Hiç diyor bomba yükü falan yok diyor. Yakıtını da minimize ettiler diyor. Onun için oradan kalktı. Yani yakıtı full dolunca oradan kalkmaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti savunma sanayi konusunda birileri istemese de görmese de rahatsız olsa da abi Şampiyonlar Ligi'nde. Bunu kabul etmeniz lazım. Selçuk Bayraktar'ın hangi yazılımı yaparsak yapalım, hangi teknolojiyi geliştirirsek geliştirelim, eğer birileri küçük bir takoz koyarsa bu işe bu yürümez, bu gitmez bu çalışma dediği nokta burası işte. Bu ülkede uçak fabrikası kurulduğu zaman uçak üreten bu coğrafyanın evlatlarına Vecihi Hürkuş gibi adamlara ne yaptılar? Lisans vermediler, kaçak uçuş yapıyorsun dediler, ceza yazdılar, fabrikasını mühürlediler, kapattılar. Bu emekli amiralin kafasında ve mantığında olan o ordudaki mensuplar bunu yaptılar. Selçuk Bayraktar ve Bayraktar ailesi bu işe başladığı zaman biz insansız hava aracı geliştireceğiz. Biz artık İsrail'e bu konuda gebe kalmak zorunda değiliz. Eğer bu ülkede böyle bir coğrafyanın içerisinde hele hele terörle mücadele ediyorsan senin mutlaka bu aletlere, bu cihazlara ihtiyacın var. Biz onun için ömrümüzü vakfettik. Devlet bu tarz projelere alan verir, saha verir, destek verir, kredi verir, verir oğlu verir. Bunu bütün dünyanın devletleri böyle yapar. Eğer bir ülkenin savunma sanayine ve teknolojisine katkı sunacağın bir çalışma yaparsan o devlet senin önünü açar, imkanlar sağlar, destekler verir. Selçuk Bayraktar ve Bayraktar ailesi bunu söylediği zaman yirmi dört saat onuncu yıl marşı söyleyen, slogan atarak komutanlık yaptığını zanneden kişiler Ankara'da oturup bu proje olmaz, onu yaklaştırma, bunu bu olmaz, e bununla o mu para kazanacak, bunun bize ne faydası olacak, bunu zaten biz İsrail'den alıyoruz. Amerika bize zaten veriyor. Böyle böyle devamlı engel koymaya çalıştılar. Selçuk Bayraktar'ın bir videosunda onu anlatıyor. Diyor ki İHA SİHA ile alakalı bir toplantı yapıyoruz. İşte komutanlar, askeri üst düzeylerle beraber bir toplantı yapıyoruz. Bana orada sordukları şey şuydu. Bunun lisanslama işi ne olacak? Selçuk Bayraktar o zaman şunu söyledi ona. Siz lisans mı istiyorsunuz yoksa insansız hava aracı mı istiyorsunuz? İnsansız hava aracını ben yapabilirim. Ama evraktı, kağıttı, kürekti, imzaydı, şuydu, buydu, lisanstı, izindi, carttı, curttu. Bunlarla bize takoz koymayın. Ben bu teknolojiyi yaparım dedi. Ve yaptı onu. Türker Ertürk gibi komutanlar bu ülkenin yapmaya çalıştığı projelere, atmaya çalıştığı bütün adımlara takozlar koydular. Ondan sonra da bunu Atatürk'le, ulusal birlikle, efendim dünyaya entegrasyonla, Batı şöyle yapıyormuş, NATO böyle yapıyormuş, o öyle yapıyor deyip farklı bir tartışma düzeneğine taşıdılar mevzuyu. Sıkıntı burada. Ama Tayyip Erdoğan yirmi yirmi iki yılda bu ülkede ne yaptı sorusunun cevabı bu Türker Ertürk gibi devamlı bu milletin hayallerine ve emeklerine takoz koyan tiplere rağmen bir dönüşüm, bir öze dönüş gerçekleştirdi.